Şimdi rahat bir şekilde oturun. Ellerinizin en huzurlu hissettirdiği yerde durmasına izin verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça kapatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Her nefeste içeri giren ve çıkan sessiz boşluğu fark edin. Bu boşlukta biraz daha derine, biraz daha dinginliğe doğru ilerleyin. Bedeniniz gevşiyor. Ayak parmaklarınızdan başınızın tepesine kadar tüm kaslarınız yumuşuyor. Omuzlarınız rahatlıyor. Çeneniz gevşiyor. Tüm bedeniniz huzurla hafifliyor. Ve şimdi sadece var olun. Hiçbir şeyi kontrol etmeye çalışmadan bu anın içinde kalın. Dikkatinizi nefesinize getirin. Her nefeste varım hissini biraz daha derinden duyun. Ben varım. Ben varım. Ben varım. Bu sözcükleri söylerken içinize dolan o güçlü enerjiyi fark edin. Sanki gökyüzünden saf bir ışık akıyor ve tüm bedeninizi dolduruyor.
Her hücreniz ışıkla aydınlanıyor. Bu ilahi yaşam enerjisidir ve siz onunla tamamen birsiniz. Unutmayın, siz bir yaratıcısınız. Evrensel enerji sizin aracılığınızla akıyor. Bu bilinci hatırladığınızda sınırlar ortadan kalkar. Olmak, yapmak ya da sahip olmak istediğiniz her şey sizin için mümkündür. Şimdi hayalinizdeki sağlığı hissedin. Kendinizi güçlü, canlı ve enerjik olarak görün. Tekrarlayın. Sağlıklıyım. Tekrarlayın. Sağlıklıyım. Tekrarlayın. Sağlıklıyım. Bu duygunun tüm bedeninize yayılmasına izin verin. Ben o sağlıklı halim. Ben varım. Şimdi neşeyi davet edin. Neşeli ilişkiler, anlamlı bir iş, keyifle dolu bir yaşam, ilahi enerjinin sizi sevgiyle, coşkuyla doldurduğunu hissedin. Mutluyum. Ben o neşeyim. Ben varım.
Şimdi dikkatinizi bolluğa yönlendirin. Bolluk sizin için ne anlama geliyorsa sevgi, zaman, para, huzur, hepsinin size kolaylıkla aktığını görün. Tüm ihtiyaçlarınız karşılanıyor ve siz tamamen güvendesiniz. Bolluk içindeyim, bolluk içindeyim, bolluk içindeyim. Ben o bolluğum, ben varım, ben içimdeki ışığın farkındayım. Bu ışık tüm yaşamın ve sevginin kaynağıyla bir ve bütündür. Şimdi tüm düşünceleri, imgeleri ve çabayı serbest bırakın. Evrenin sizin için en doğru zamanı ve yolu bildiğine güvenin. Artık sadece rahatlayabilirsiniz. Kalbinizin rehberliğini izleyin ve ilhamla hareket edin. Derin bir şükran ve huzur hissine izin verin. Teşekkür ederim. Her şey olması gerektiği gibi ve öyledir.
Elinizi kalbinizin üzerine koyun. İçinizdeki bu ışığa teşekkür edin. O sizi daima doğru yöne götürür. Şimdi bu sevgi, huzur ve güç hissini yanınıza alın. Neşe ve bollukla dolu bir yaşamın sizinle olduğunu bilin. Farkındalığınızı tekrar nefesinize getirin. Nefesinizin doğal ritmini izleyin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açın. Bugün dikkatimizi içimizde doğuştan var olan yaratım gücüne yönlendiriyoruz. Bu güç ilahi kaynaktan gelir. Çünkü biz onun bir parçasıyız ve o da bizim aracılığımızla bu dünyaya akar. Arzularımıza yönelmeden önce bu kutsal enerjide bir süre kalırsak içsel gücümüz genişler, berraklaşır. Gerçek yaratım tam da burada başlar. İlk önce evrensel enerjiyle uyumlanırız. Sonra niyetlerimizi bu alandan şekillendiririz. Ben Belemir. Bu derin anları benimle paylaştığınız için teşekkür ederim.
Sevgim ve minnettarlığım size doğru akıyor.